Selam arkadaşlar, cümleten iyi geceler. Tammammi çıktı sahaya, gidiyor tammammi, haydi bakalım. Var yem yemci. Tamo. Tamo. Tammammi.
Tammammi? Başka tanımam.
Yemlerimiz tammammi? Balıklar yok bugün, tammammi? Sular zehirli, tammammi ne yapsın? Var yem. Tamo. Tammammi.
Nasıl çekiyor?
Hiç bozulmuyor ışıklar ışıklar.
Parası da güzel ama. dört bin altı yüz lira. Daha ilk taksidi ödenecek.
Hadi canım.
Haydi bakalım, deniz patlıyor, balıklara gidiyor. Var yem.
Yem bıraktılar da içinde şey iğne takımı var işte.
Tammammi. Kol kırık da olsa tammammi çıktı sahaya. El arabasıyla spor yapıyor. Ne var? Tammammi. Tamo. Yok diyenler utansın. Var ya. Haydi bakalım. Tammammi.
Nasıl manzara?
Sana bir tane kameraman alsa.
He?
Kameraman.
İkimiz aslında birlikte güzel yürütürüz bu işi.
Neyse şu bir şu dalga bitsin. Burada şey yaparız ya.
Tamam.
Balık çekerken, onu yaparken, bunu yaparken.